Herkese merhabalar. E, toplum olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Lütfen e, size söylenenlere uyun. Zorunda olmadığınız sürece dışarıya çıkmayın. Hijyen olaylarına da elinizden geldiğince mutlaka önem gösterin. Biz Defne Koleji ailesi olarak e, bu süreç ne kadar uzarsa uzasın sizlerin yanınızdayız. E, kalan derslerimize video çekimleriyle devam edeceğiz. Uzaktan eğitim şeklinde. E, lütfen sizler de oldukça hassas gösterip bizleri takip edin. Bol soru çözün. E, kaldığımız yerden devam edelim. E, ses ve özellikleri ünitesine giriş yapmıştık. Ses ve özellikleri ünitesine giriş yapmıştık. Öncelikle bir ses nedir hatırlayalım. Ses bir enerji türüdür ve e, maddelerin titreşmesi sonucu oluşur, dalgalar halinde yayılır. Bunu öğrenmiştiniz. Peki sesi, sesi dalgalar haline benzetecek olursak aklınıza ne geliyor? Ses tıpkı suya atılan bir taşın oluşturduğu gibi dalgalar halinde yayılır diyebiliriz. Peki ses bir enerjidir diyoruz da e, bunu birazcık açalım. Ses enerjidir. Evet, mesela örneklendirelim, bunu bir kanıtlayalım. Cama yakın bir yerden uçak geçtiği zaman camları titretmesi olayı ya da mumun alevinin davul sesiyle beraber e, titremesi ile e, bunu açıklayabiliriz. Geldik e, bugünkü konumuz e, sesin sürati. Sesin süratinde kalmıştık. Hemen giriş yapalım. Sesin yayılabilmesi için maddesel yani tanecikli bir ortama ihtiyacımız var. Çünkü ses madde tanecikleri sayesinde bir noktadan başka bir noktaya ne yapabilir? İletilebilir. Tanecikler ne kadar çok ve birbirine yakınsa e, ses o kadar süratli yayılır diyeceğiz. Şimdi şöyle bir tablomuz var. Bu tablomuza baktığımız zaman sesin yayıldığı ortamları verdim ve sesin yayılma süratini verdim. Bakın hava ortamında ses üç yüz otuz bir metre bölü saniye süratle yayılabiliyormuş. Mesela alüminyumda ses altı bin dört yüz metre bölü saniye süratle yayılabilirken deniz suyunda bin altı yüz yirmi metre bölü saniye süratle yayılıyor. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Şöyle bir düşünün öncelikle. Şimdi bunun sebebini açıklayacak olursak katı, sıvı ve gaz tanecikleri. Bu tanecikler, bakın bu maddeler taneciklerden oluşuyor ve bu taneciklerin birbirine uzaklıkları farklı mı? Evet, bu taneciklerin uzaklıkları birbirine farklı olduğundan dolayı sesin süratini de ne yapıyor? Etkiliyor. Mesela örneğin tahta, demir, bakır ve alüminyum katı maddelere örnektir. Katı maddeleri oluşturan tanecikler birbirine çok yakındır. Bundan dolayı titreşim hareketi bir tanecikten diğer taneciğe aktarılırken daha kolay aktarılır. Bu Yüzden ses en süratli katı maddelerde yayılır diyeceğiz. Mesela su, zeytinyağı, süt bunlar sıvı maddelerdir. Sıvı maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluk katı maddelere göre daha fazla olduğu için titreşim hareketi diğer katı tanecikleri, yani diğer katı taneciklerdeki gibi kolayca aktarılmaz. Diğer taneciğe aktarılırken biraz geç aktarılır. Bunun sonucunda sıvı maddelerde katı taneciklere göre e, sürati yavaştır. Mesela hava. Hava bir gaz maddedir. Dolayısıyla gaz maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluk çok fazladır. Bu nedenle titreşim hareketi kolayca bir tanecikten diğer taneciğe aktarılamaz. O yüzden sesin sürati en az olduğu ortam gaz ortamıdır diyeceğiz. Bakın bu modeller çok önemli. Katı, sıvı, gaz. Bu modellemelere baktığınız zaman katı tanecikleri bakın birbirine oldukça yakın ve sık. Yani aradaki boşluk yok denecek kadar az. Sıvı taneciklerine baktığınız zaman katılara göre boşluk giderek ne yapıyor? Artıyor. Gaz modeline baktığımız zaman tanecikler arasındaki boşluk katı ve sıvılara göre oldukça fazladır. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet, e, dedik ki sesin, sesin yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç var ve ses boşlukta yayılmaz diyoruz. Peki ses boşlukta yayılmaz, bunu bir ispatlayalım. Bunları siz, bunu siz evinizde de yapabilirsiniz. Hemen havası alınmış bir fanus ya da havası alınmış bir cam kap e, elinize alın ve telefonunuzu içine koyun. Ama hava olmayacak, içerisinde havasız bir ortam. Telefonunuzun çaldığını düşünün. Telefonunuz çaldığı zaman sesini duyamazsınız ama ışığını görebilirsiniz. İşte bu da sesin e, boşlukta yayılmayacağının kanıtıdır. E, ses, peki çocuklar, ışık mı sesten daha süratli, ses mi ışıktan daha süratlidir? Hemen bunu bir düşünelim. Kesin bunu merak eden arkadaşlarımız vardır. Işık sesten daha süratlidir. Mesela bunu bir örnek olarak açıklayalım. Şimşek ve yıldırım olaylarını düşündüğünüz zaman önce ışık görünür, ses ise birkaç saniye sonra işitilir. E bu durum ışığın süratinin sesten daha hızlı olduğunu gösterir. Evet, baktığınız zaman bu da e, şimşek ve yıldırım olayının görseli. Evet, bir tane sesin yayılmasını gösteren, bakın ses bir enerji türüdür. Ses bir enerji türüdür. Unutmayın bunu. Görsellerimizi inceleyin. Evet, bir tane sorumuz var. Hemen bu soruyu öncelikle okuyalım. Ee, yukarıdaki maddelerin tanecik modelleri verilmiştir. Buna göre Yayılma süratlerini sıralayınız diye bir soru e, ekledim. Herkes e, önce videoyu durdursun, kendi çözsün. Hemen bu tanecik modellerin üstüne katı, sıvı, gaz olduğunu belirleyelim. Birinci modelimiz katı mı, sıvı mı, gaz mı? Katı. Neden? Çünkü tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar az. İkinci modelimiz sıvı. Üçüncü modelimiz de gazdır. O yüzden cevap Adana. Katı her zaman için sesin sürati katı maddelerde en fazladır. Katı büyüktür, sıvı büyüktür gazdan. O yüzden bir büyük, iki büyük, üç diyeceğiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol bol soru çözüyorsunuz. İyi çalışmalar.